Merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz şoför bey?
Üzümdere'ye gidiyoruz inşallah. Yola çıktık. Güzel bir hava var.
İnşallah. Biraz rüzgarlı ama umarım yağmur yağmaz. Değil mi?
İnşallah.
Üzümdere Antalya'nın İbradı ilçesine bağlı bir mahalle. Biz de o yöne doğru kısa bir gezintiye çıkıyoruz. Google haritaya göre giderken Cevizli Mahallesi'nde kaybolduk. Sola döneceksin.
Sola dönüş yok.
Pazarın içine mi girdik?
Pazarın içine girdik.
İnanmıyorum.
Tamam.
Google haritadan bakarak ilerliyoruz. Biz de bilmiyoruz buraları çünkü.
altı yüz metre sonra hafif sola yönelin.
Manzara çok güzel.
Yemek, yemek.
Sanki Karadeniz bölgesinde gidiyormuşuz gibi.
Yemek, yemek.
Kızım o zaman bir şarkı patlat da dinleyelim, şenlenelim.
İleriden sola dönecekmişiz.
Açık alan, manzara.
Hadi dede. Baba hadi.
Manzara çok güzel.
Yerden şuraya sen diyor.
Sola dönün.
Dede şuraya diyor.
Sola dönecekmişiz. Tamam anneciğim, sola dönüyoruz.
Diyor.
Hı hı.
Yes. I am a
Evet.
Virajlı yollarda ilerliyoruz.
Virajlı ve dar yollarda tıngır mıngır ilerliyoruz.
I am
<laughs>
Ama muhteşem bir doğa. Kesinlikle. Biz Beyşehir'den Üzümlü'ye geldik. Üzümlü'den buraya geldik. Yaklaşık bir saat oldu. Hani yola çıkalı.
Sordum sadece seni.
Su dolduruyoruz.
Buradan yolumuza devam edeceğiz.
Tabii. Bakar mısınız yemyeşil bir manzaraya? Muhteşem. Gel gel.
Harika bir ortam var.
Evet.
Bir de buraya masa atmışlar. Çok güzel. Doğanın içinde
Evet.
piknik yapmak isteyenlerin mekanı.
Ama görmek istemeyeceğimiz manzara. Doğa bizim evimizdir. Evimizi kirletmeyelim. Bu doğaya kıymayalım ya. Çöpümüzü, bizle beraber gelen çöpümüzü beraberimize götürelim. Yazıktır. Çok ilginç ya. Ağaç yemyeşil. İçi bomboş.
<laughs>
Görüyorsunuz. Ve insan girebilir neredeyse. Fotoğrafır Tuğba Özkıran yine iş başında.
Giden Gelmez Dağları'nın eteğindeki Üzümdere Milli Parkı ve Kanyonu, el değmemiş doğası ile dört mevsim doğa severler ve fotoğraf tutkunlarını ağırlıyor. Tabii biz de arabamızı park ettik.
Su molası.
Video alalım diye. Değil mi Mehmet?
Tabii ya. Bakayım el sallayayım.
<laughs> Nasıl gidiyor gezimiz?
Gezimiz güzel gidiyor. Piknik yapmadığımız için bir araba turu gibi oldu bize.
<laughs> Evet.
Ama muhteşem bir doğa var gerçekten. Burada ekstrem spor seven arkadaşlar yani deneyebilir. Güzel tırmanış alanları var.
Kesinlikle.
Ee, Milli Park zaten keşfedilmiştir mutlaka ama gelip görülmesi gereken güzel bir yer ya.
Fotoğraf çekmeye çalışıyorum.
Yapay bir çağlayan oluşturmuşlar. Tabii e, su olduğu için geçemiyoruz o tarafa ama gerçekten güzel bir yer burası.
Antalya'nın Akseki ilçesi yakınlarındaki kanyona Antalya'dan yüz altmış beş kilometre, Konya'dan ise yüz seksen altı kilometrelik zorlu bir yolculuğun ardından ulaşılıyor. Piknik mi yapıyoruz?
Tabii gelmişken pikniğimizi yapalım ya.
Evet. Bir çeşme başında durduk. Bir dinlenelim dedik. Ne yapıyorsun Mehmet?
Şu an ekmek arası domates salatalık dürmeye çalışıyorum.
<laughs>
Burada kömbemiz var. Evet.
Meşhur kömbemiz nerede? Gösterelim mi? Atıştırıp yola devam edeceğiz.
Aynen. Üzümdere'den geçtik. Gide gide ormana Akseki yoluna gelmişiz.
<laughs>
Ormanaya o kadar yaklaştığımızı bilseydik Ormanaya dönerdik. Gerçekten Ormananın doğası da çok şahane. Bir dahaki e, inşallah videolarımızda oranın da güzelliğini göstermeye çalışalım. Ee,
Karavancılar var. <laughs> Bir gün biz de böyle karavan alırsak gezeriz değil mi?
İnşallah.
Karavanla. <laughs>
İnşallah.
Sonunda Ahsen Melike uyudu kaldı. Ne?
Arabada uyumayı çok seviyor.
Hava.
Çok.
Hı?
Arabada uyumayı çok seviyor diyorum.
Evet. Biraz önce yağmur yağıyordu. <laughs> Çok değişik ya.
Trafiği şu an işgal ediyorlar. Tehlikeli ya.
Kesinlikle ya.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.